Evet arkadaşlar. Şimdi sabah gelemedim, geç geldim. Akşamüstü şimdi. Saat 9. Hava karalıyor yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Bir tanesinin ortasını bitirdim tamamen. Şu ikinci. İkincinin de yarısına geldik. Şu yem kutuları. İkincinin de yarısını da geçtim. Şöyle. Birazcık mesafe kaldı bu. 30 metre kaldı. Fazla otlu değil bura. Bir saatlik iş var. Yarın sabahtan hallederim buranı. Bir de şu kümes kontrol şeyleri bunlar. Şu 6 numaralı kümesin kontrol yeri. Şöyle buradan yemleri, yem saatini, ışıkları falan hepsini buradan, suyu, ne zaman inecek, ne zaman çıkacak, ne zaman yemleyecek, hepsi buradan kontrol ediliyor. Sistemlerimiz dediğim gibi tam sistemden yana bir sıkıntımız yok. Buradan da kümesin içine geçeceğim. Şöyle. Buradan yarıya bölmüşler kümesi. Herhalde civciv bakıyormuş. Böyle. Şimdi burada elektriği açtıktan sonra bunları bir test yapacağız. Test yaptıktan sonra inşallah başlayacağız. Bugün geç oldu biraz. Şimdi çıkacağım birazdan. Yorumlarda destekleriniz için çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Hem manevi hem de maddi destek vermek isteyenleriniz de var. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi en çok sorduğunuz soru: fiyatı ne kadar, süreç nasıl oldu? Kusura bakmayın, sigaramı yakıyordum da. Şimdi süreç, burada bir yer almak için aşağı yukarı bir aylık bir zaman gerekiyor. Normalde 21 gün falan sürüyor. Ama bizimki ticari bir yer olduğu için bir ay oluyor. Bir ay oldu daha doğrusu. Şimdi ticari yer olduğu için bir aylık bir süreç gerekiyor. Bu sürece ne dahil? İlk baştan sen niyetini belli ediyorsun. Fiyat teklif ediyorsun. Teklif mal sahibine iletiliyor. Emlakçı vasıtası oluyor bunlar hepsi bu arada. Mal sahibini ne görüyorsun, ne tanıyorsun, ne de ismini cismini biliyorsun. Sürecin sonuna kadar mal sahibini tanımıyorsun. Şimdi emlakçımız vardı bizim. Emlakçı vasıtasıyla mal sahibine ulaştık. Mal sahibi bir teklif yap bakalım. Teklifimi beğenirsem satarım dedi. Mal sahibine teklifimizi yaptık. Aşağı yukarı bir hafta pazarlık yaptık teklif üzerine.
Bir hafta pazarlıktan sonra bir aylık süreç başladı. Yani bir ay bir hafta sürdü. Bu sürece ne dahil? İlk önce emlakçı karşı taraftan tapunu alıyor, tapu sorgulatıyor. İşte önce elektriği, suyu, ne bileyim doğalgazı sorgulatıyor. Sonra tapu dairesinden borcu var mı yok mu onu sorgulatıyor. Sonra işte tapuda vergi borcu var mı falan onları sorgulatıyor. Dolayısıyla hepsinin bir bir manuel olarak bazen kendisi gidiyor tapu dairesine, bazen de mail atıyor. Burada süreç böyle işliyor. Biraz uzun sürüyor çünkü çalışanlar pek fazla ilgilenmiyorlar. Türkiye'deki hemen 5 dakikada bilgisayardan bakıp var mı yok mu cevabı vermiyorlar. Bazen mailleşiyorlar falan, biraz uzun sürüyor bu işler. Dolayısıyla bir ay bir hafta buldu bizim süreç. Buranın maliyeti bana 1.2 milyon oldu. Ve yani 1.2 milyona satın aldım. Daha sonra herhalde yine bir masrafımız çıkacak şu tamirat, tadilat işlerinden ilgili. Süreç bu şekilde. Fiyatını da söyledim. Yine başka bir sorunuz olursa cevaplarım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.